Nesrin merhaba, ne yapıyorsun kızım? Baban Barbie'nin Malibu evini yaptı mı? Ah, yoksa fırına yemek mi koydun sen? Barbie ne yapıyor burada? Koltuğunda oturuyor, bahçesinde masası, sandalyeleri, barbeküsü, her şeyi var, içecekleri. Ay sen bahçesini mi düzenliyorsun Barbie'nin tatil evinin? Ay bu çiçek mi, ne kadar güzel. Mama mı yapıyorsun Barbie'ye? Peki. Hadi mama yap bakalım Nesrin Barbie'ye. Barbie'nin yatağı nerede? Yatağı? Nerede? Ah, yatıracak mısın? Al bakalım. Ay çok güzel bir yatak. Bunu alalım, Barbie'nin üstünü örtelim. Yatıralım Barbie'yi, bacaklarını da düzeltelim bu güzel Barbie'nin. Evet, Barbie yatıyor. Şimdi üstünü de örtelim. Ah, harika. Üşüme Barbie, tamam mı kızım? Orası ne? Ay banyosu. Burada duş alıyor. Burada ellerini yıkayıp dişlerini mi fırçalıyormuş? Aferin Barbie'ye. Alt kattayız şimdi. Burada mutfak var. Buzdolabımız. Evet, başka neler var Nesrin? Lavabomuz, fırınımız var. Tavamızda ne pişiyor Nesrin tavamızda? Tavada ne pişiyor bir tanem? Omlet mi yapıyorsun? Barbie uyanınca kahvaltı mı yapacak bir tanem? Aferin sana. Evet. Hadi bakalım. Barbie'yi uyandır Nesrin, bahçeye çıkar istersen. Bahçeye çıkar, koltuğuna koyalım kızım. Bir şeyler yesin, karnı acıkmıştır. Önce yıkanacak mı? Tamam, hadi yıka bakalım. Peki hadi yıka bakalım. Su sesi mi yapıyorsun? Şşş, evet. Evet. Al bakalım Barbie'ni. Hı. Mutfağa mı gitsin? Onu şimdi bahçeye oturtalım masaya. Otur bakalım güzel Barbie. Şimdi Nesrin sana kahvaltı hazırlayacak. Evet. Şimdi onun omletini getir bakalım. Bak tavada. Tavada. Evet. Al omletini kızım. Getir buraya. Getir yesin bir tane. Hı. Yedir şimdi. Ham yapsın. Evet, aferin sana. Onda da içecek mi hazırladın? Bardağına dök blenderdan. Şimdi bardağına dök bakalım içeceğini. Evet. Al bakalım bardağı, şimdi Barbie'ye içirebilirsin. İçsin Barbie.
Aferin sana. Beğendin mi Barbie? Güzel hazırlamış mı kahvaltını Nesrin?
Mm-mm.
Evet Nesrin'im, aferin sana.
Hadi.
Doydu mu karnı? Sandalyemizi düzeltelim. Aa Nesrin, Barbie'nin saçlarını kurutur musun? Az önce duş aldı ama hasta olmasın, saçlarını kurutalım. Al bakalım. Barbie'nin saçlarını kurut bir tane. Evi mi topluyorsun? Peki düzenle. Peki bu sandalyeyi de al. Hı. Yağmur mu yağacak yoksa neden kaldırıyoruz masaları sandalyeleri Nesrin? Ha, bir tane.
Mm.
Aferin sana. Harikasın. Saçlarını kurut kızım. Nasıl kurutuyorsun? Evet. Çok güzel yaptın. Barbie'nin Malibu evi ile Nesrin'in ilk tanışması. Değil mi Nesrin? Hadi kameraya bay bay yap bir tane. Öpücük at Barbie ile birlikte. Hadi öpücük at bakalım kameraya Nesrin. Bir tane. Nesrin, anneciğim. Bay bay yap bakalım. Kapatacağım. Hadi bir tane. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Barbie de biraz dinlensin o zaman. Hoşça kalın.